Merhabalar değerli dostlar. Ben 16 yıldır Amerika'da yaşıyorum ve yıllar içerisinde buradaki ruh sağlığı alanında servis veren bir uzman olarak Batı'nın tıp ilmine bakış açısında şu bilgileri öğrendim ki Batı'da doktorlar insan sağlığına organ organ parçaları birleştirerek bakıyorlar ve bu böl ve fethet metoduyla insan bedenine ciddi tedavi metotları geliştiriyorlar. Eğer bir yerin ağrıyorsa ağrı kesici al, depresyondaysan antidepresan al, işte kasların ağrıyorsa kas gevşetici al. Sonra baktım ki bizim kültürümüzde de bu şekilde. Türkiye'den gelen insanlardan böyle insanların birbirine kutu kutu antibiyotik siparişi verdiklerine şahitlik ettim. Pek malumatım olmamakla beraber böl ve parçala metodunun birçok uzmanlık alanında büyük keşiflere kapı aralarken, spesifik uzmanlıklara olanak tanırken holistik bir varlık olan ruh, kalp ve bilinçaltı süreçlerinin etkileşimi birbirinden ayrılamayan insanı anlamak için yeterli olmadığını görüyorum. Bu parçala ve fethet metodunun tabii ki de birçok alanda ciddi keşiflere, fevkalade açılımlara kapılar araladığı aşikar. Buna ilaveten bir psikiyatriste gidip ben de dikkat dağınıklığı var ya da kaygı bozukluğu var dediğinde ilaç metoduyla, sadece ilaç metoduyla tedavinin mümkün olmadığını da gördüm. Daha 15 yaşında 12-13 tane farklı ilaç kullanan, bir ilacın yan etkisinin öteki ilacı kullanmak zorunda kalmaya ittiği, o ilacın başka bir komplikasyona sebep olduğu ve günün sonunda ruh sağlığı hastanesinde kendini bulan insanlara ve ilacın tutsaklığında yaşama mecburiyeti içinde olan, yaşama katılımı gün geçtikçe azalan insanlarla karşılaştım. İlaç tedavisi özellikle de stabil olmayan episodik durumlarda can kurtarıcı. İlaç kullanmayın kesinlikle demiyorum. Ancak ilaç durdurma da etkiliyken, o semptomu durdurmada etkiliyken tedavi etmede o kadar etkili olmayabiliyor. Body Keeps the Score kitabında travmaları göz çarpıcı halleriyle anlatan Bessel van der Kolk farklı ilaçların PTSD durumunda, yani travma sonrası stres bozukluğunda etkileşimlerini incelediğinde bizimle birçok farklı gerçek paylaşıyor. Mesela Prozac, Zoloft, diğer depresyon ve travma tedavisinde kullanılan conventional ilaçlar ile alakalı birçok yaptığı araştırmalar sonucunda geleneksel Batı tıbbının divide and conquer denilen, yani böl ve fethet metodunun işe yaramadığını bize anlatıyor kitabında. Bessel van der Kolk 50 yıldır travma alanında çalışan bir doktor, bir psikiyatrist, aynı zamanda da bir nörolog, sahada da çalışan bir uzman. Sizlere de bu kitabı şiddetle okumanızı tavsiye ederim. Bedenkayıttutar Türkçe versiyonu.
Bazı buradan kesitler çerçevesinde bugünkü video oluşturacağım. İyileşmemiş travmalarımızdan ilaç kullanmadan nasıl iyileşebiliriz? Bu metotları sizinle paylaşacağım. Önce travmayı anlamamız lazım. Travma, beynin stresli bir olay yaşadığında, bu herhangi bir olay olabilir. Stresli bir olayın travma oluşturması için önce beynimizin bir algılama yapıyor olması lazım. Şimdi beynimiz diyor ki tehlikeli bir durum mu, güvenli bir durum mu? Önce bu değerlendirmeyi yapıyor, cevabı veriyor. Öncelikle bu mesajının kökeni bizim geçmişte çocukluğumuzda gözlemlediğimiz bedensel mesajlarımız. Yani bedensel hafızamız orada o stresli olay ortaya çıktığında hemen karşımıza çıkıyor, aktive oluyor. Yani ne demek istiyorum biliyor musunuz? Mesela diyelim ki sizin sosyal kaygınız var ve bir toplum içerisine giriyorsunuz bilmediğiniz daha öncesinde ve bedeniniz bir tepki vermeye başlıyor. İşte elleriniz terlemeye başlıyor, belki boğazınız düğümleniyor, belki tuvalete gitme ihtiyacınız oluşuyor. Örnekleri çoğaltmak mümkün ancak bedeninizde bir değişim, bir kaygı oluşumunu fiziksel olarak görme hali oluşuyor. Gözlemlerseniz bulursunuz. Bu bedeninizin sizi mücadeleye hazırladığını, savaşa hazırladığını gösteriyor. Yani bir tedirgin ol mesajı veriyor. Bu beden mesajı beyinden daha üstündür. Çünkü beden hafızamız beyin hafızamızdan daha güçlüdür. Bu da bizi işte bedenimizdeki mesajlar bizim çocuklukta yaşamda kalabilmemiz için koruyucu bir sistem olmuştur. Ancak yetişkin bedenimizde belki de bu tehlikeyi hissetmemiz gerekmiyordur. Çünkü tehlike gitmiştir. Biz artık yetişkinizdir, çocuk değilizdir. Olaylarla mücadele edebilme kapasitemiz, kabiliyetimiz, marifetimiz çok daha yüksektir. Ama buna rağmen bakıyorsunuz ki bedeninizde hala tansiyonunuz yükseliyor. Kalbiniz hala kuş gibi pıt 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 atıyor. Gözünüzden yaşlar bir anda dökülüveriyor. Bunlar posttravmatik stres disorder dediğimiz travma geçtikten sonra hala bedenimizin verdiği stres bozukluğu göstergeleridir. Şimdi travma savaşta, göçte, depremde fazlasıyla oluşabilecek bir durum. Çünkü hiç beklemediğiniz bir anda birey şok yaşıyor. Buna ilaveten travma tepkisi verebilmesi için kişinin her zaman bu derece olağanüstü savaş olaylarının olması şart değil. İşte tam da burada travma tedavisinin kompleksliği ortaya çıkıyor. Çünkü yetişkin olmuş bir birey ancak bedeni sık sık travma tepkileri veriyor ama neden verdiğini, bedeninde neden güvende yaşayamadığını bilmiyor. Ve bir psikoloğun bunu ona öğretebilmesi, bazen hikayesini çok iyi anlayabilmesiyle doğru orantılı. İşte birinci ve en önemli, en dönüştürücü teknik çok iyi bir travma uzmanı ile bir süre devam edeceğiniz psikoterapi tedavisidir. Psikoterapi insanı tamir etmek değildir. Anılarını değiştirmek, anılarını yalanlamak, bilinçaltını değiştirmek, temizlemek değildir. Nedir peki? Yaşadıklarının farkındalığını kazanırken, olayları değerlendirirken sahip olduğu bakış açısını görüp O bakış açısının ne sağladığını, nerelerde ona destek, nerelerde köstek olduğunu gözlemleyebilmektir. Yaygınlaşmış travma kişiyi duygusal olarak öyle uyuşturuyor ki resmen ruh dünyası kaos içerisinde ve içinden çıkamadığı dinamikler halinde kişinin kopuk olmasına. Çünkü koptuğunda kendi iç dünyasında bir yalancı mutluluk oluşturup yaşamda kalabilmesi haline dönüşüyor. Halbuki çocuk gerçekten mutlu değil. Sonra psikolog ile beraber yolculuğa çıktığınızda yaşadığı şeylerin ne kadar acı verici olduğunu gerçek manasıyla hissedebildiğinde, o içinde kanayan yarasını görüp adını koyabildiğinde, oradaki duyguları işleyip yönetmeyi öğrenebildiğinde kendine merhamet edebilme, özünü yeniden keşfedebilme durumu gerçekleşiyor. Self-compassion dediğimiz, Türkçesiyle özüne merhamet gösterebilme dinamiğini keşfedip iç şüphelerinden arınıyor. Evet diyor, bu verdiğim tepkiler, susup içime kapanmalar, tutup tutup en sonunda öfke krizleri yaşamam, ağlamam, kalp krizi geçirmem, panik atak geçirmem aslında çocukken maruz kaldığım abnormal durumlara verdiğim normal tepkilermiş diyerek kendi küçük haline gidiyor, özüne ulaşıp farklı süreçleri gözlemliyor ki travmadan iyileşme sürecinin başlangıcını kıvılcımlandırabilsin. İkinci metot EMDR, yani Eye Movement Desensitization Reprocessing. Ben de EMDR travma uzmanı olarak travma tarihi olan danışanımıza geçmişte yaşadığı bir kesiti anlatmasını istediğimde bazen o travmayı tekrar yaşama riskine de attığımı görüyorum aslında. Hatta EMDR metodunu öğrenme sürecinde, ki şimdi şahsi bir bilgi paylaşacağım ancak şunu anlamak önemli. Yani benim kendimle alakalı paylaştığım bilgiler, mesela bir uzmanın travmasının olması o travmayı anlamlandırabilme adına daha iyi bir empati kurabilmesi anlamına da geliyor. O yüzden ben EMDR sürecinde stajdayken bana EMDR yapıldığında göz kararması, mide bulantısı, baş ağrısı şeklinde somatik deneyimler olarak karşıma çıktı. O kesit, o iç dünyasında ne duyduğun, ne hissettiğin, ne kokladığın, bunu gözlemlerken karşımdaki kişinin parmağıyla ellerini döndürmesi, komutlar vermesi çok farklı dinamikler oluşturabiliyor. Bu elini döndürme müdahalesi geçmiş duyguları yeniden işleyebilme adına çok ciddi bir etkileşim, o duyguları yeniden işleyebilme yeteneği kazanmaya vesile oluyor. Ancak bu sürece ilk başladığımızda işte başka bir uzman arkadaşla çalıştığım dönemde bendeki o mide bulantısı, baş ağrısı, göz kararması bana çok saçma hissettirdi. Hemen oradan kaçmak istedim. Evet, bu stajı almam gerektiğine inanmıştım çünkü ödemesini yapmıştım, işte o programa katılmıştım.
Ancak kendim de inanasım gelmedi. Bana o kadar saçma geldi, o kadar çok hani o bırakmak istedim ki o staj döneminde. Ama bu mide bulantısına, baş ağrısına, göz kararmasına da rağmen devam ettikçe karşıma çıkan sonuçlar gerçekten çok ilginç oldu. Böyle ellerinizin gözünüzün önünde sağa sola gidip geldiğini görürken bu oluşan hareketleri takip ettiğimde spesifik çalıştığımız o geçmişe dair anıları olan travmaların iyileştiğini gördüm. Çünkü beyin sirkülasyonunu değiştirerek içinde bulunduğumuz güncel realiteye geçmişten arınmış bir bakış açısı kazanıyoruz EMDR'da. Ve hani geçmişte başımıza gelen olayı kabul edebilmeye, evet benim başıma bu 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 geldi, ben bunu çok uzun yıllar önce yaşadım ve artık bunu kabul ediyorum ve şu anda böyle bir tehlike yaşamıyorum mesajlarını hissedebilmemize, bu telkinleri kendi içimizde görebilmemize yardımcı oluyor. Üçüncü metot yoga. Yoga bedenimizde daha önce farkında bile olmadığımız bölgelerimizi, organlarımızı, kaslarımızı keşfetmemize, bedenimizi esnetebilmenin getirdiği o esnekliğin beyin nöroplastisitesine de yardımcı olduğuna, nefesi düzenleyebilmeye, oksijen akımında güvendesin hissini yaygınlaştırabilmeye, dolayısıyla da travma tedavisinde çığır açan bir metod olduğunu gördük. Özellikle de kendi şahsi tecrübemde bu corpse pozu dediğimiz hani ölü pozundayken kişinin iç sistemleriyle dışındaki bedeninin arasında kuvvetli bir bağ kurabildiğini, o ruhaniyetini fiziksel bedeniyle, esneme hareketleriyle öyle güzel keşfediyorsunuz ki zaten travmanın da mekaniği budur. Yani ön beyin ile, cognitive brain ile alt beyin, sürüngen beyin arasında kalan mezolimbik orta beynin kopuşudur. Esneklik kazandıkça mezolimbik sistemimiz olan orta beynin tekrardan aktif hale geldiğini, ön beyinle sürüngen beyin arasında bağlantı kurduğunu araştırmalarda bize gösteriyor. Yoga travma tedavisinde kullanılan diğer bütün geleneksel ilaçlardan daha etkili bir tedavi metodu olarak karşımıza çıkıyor. Bir sonraki tedavi metodu psikodrama ve bedeni hareket ettirmek. Bazen psikoterapide boş sandalye metodu olarak da ya da işte benzer başka rollerde karşımıza çıkan veya benim terapi odasında sıkça kullandığım iç çocuk, iç ebeveyn, yetişkin birey rolleri olarak kişinin kendini farklı rollerde hayal edebilmesi, konuşturabilmesi, tepki vermesine izin vermesi hem eğlenceli, Kişinin zamanla somurtkanlaşan, çatık kaşlı, sıkıcı, annoying bir hale gelmesine engel olan bir yönken aynı zamanda kişi kendi içinde yaşadığı ilişkilerde de farklı rollerdeki kişileri oldukları yerde kabul edebilme adına, onları kurtarabilmekten, onları değiştirmek zorunda olmaktan, yani aslında bu bir tutsaklık, değiştirmek ya da onları kurtarmak, kendini buralardan özgürleştirdiğini gördüğü aydınlatıcı da bir metot oluyor. Buna ilaveten hem yetişkin birey olarak hem de çocuklarda travmatik durumlar bazen terapistin gamification metodunu kullanabilmesiyle, yani oyunlaştırma, bazen psikodrama teknikleriyle, bazen oyun terapisi metoduyla gerçekten kişiye iyi geliyor ve kesinlikle tavsiye ediyorum ben bu metotları. Mesela psikodramada işte bir belki kral oluyorsun, yönlendirilmiş bir hayal kuruyorsun kral olarak. İşte ya da pazarda bir satıcı oluyorsun ya da bir savaşçı oluyorsun. Sonra gözlemliyorsun. Beşinci metot beyin nörol bağlantılarını stimüle eden TMS metodu. Yani Transcranial Magnetic Stimulation. Bu metodu daha detaylı bir şekilde kronik depresyon olarak bilinen distalemi videosunda bahsetmiştim. İsterseniz oraya bir göz atın. Orada da detaylarını görebilirsiniz TMS'in. Evet değerli dostlarım, bugün ilaçsız travma metotlarından Bessel van der Kolk'un Bedenkayıttutar kitabı ışığında bahsettiğim bu videodaki metotlara ilaveten eğer siz de derseniz ki benim ruhuma şifa olan şunlar şunlar şu metotlar bana iyi geldi, bu bana iyileşmemde vesile oldu dediğiniz metotları da buradan bizimle paylaşın. Kanala abone olmayı, ekranın altındaki destek ol butonuna, abone ol butonuna, yorum yap butonuna, beğen butonuna, paylaş butonuna, dilerseniz hepsine, dilerseniz bazılarına basmanızı rica ediyorum. Bu butonları görmemeniz imkansız. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir video ile, yeni bir konu ile buluşmak üzere. Temennim odur ki yaşamınızda ferahlık, iç huzuru, olayları olduğu haliyle görebilme, kendi duygularımızı yönetebilme, olayların arka planında manasını anlamlandırabilme marifetimiz bol oluşsun. Şimdilik Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın.